Efendim Gamers Kralı oyuna eFootball yirmi beşe hoş geldiniz. Bugün sizlerle iki bin beş yılında Şampiyonlar Ligi oynanan Milan Liverpool maçını sizlere sunacağım. Çok kıran kırana giden bir maçtı biliyorsunuz. Karşılaşmanın ilk yarısını üç sıfır önde kapatan Milan, İngiliz ekibi Liverpool karşısında peş peşe yediği üç golle uzatmalara götürüp Liverpool'un tur atladığını biliyoruz. Hatırlıyoruz. Bu maçı sizlere sunacağım. Bunu bir hatırlayacağız. Bakalım bu simülasyonda, bu simülede nasıl bir sonuçla karşı karşıya geleceğiz? Hep birlikte göreceğiz. Keyifli seyirler diliyorum. yirmi beş Mayıs iki bin beş yılında oynanan Liverpool-Milan kıran kırana bir maçta İstanbul'da düzenlenmişti biliyoruz ki. Çok keyifli bir maçtı. Bakalım bu maçta da aynı keyif, aynı tatta olacak mı? Şimdi yeni bir güncelleme gelmiş. Oyuncu verilerinde değişiklikler oldu diyor. Kulüpler Atletico Mineiro. Brezilya Ligi ile ilgili bir bilgi veriyor bize. O zaman Liverpool Milan diyelim mi? Milan'ı seçelim. Liverpool nerede? Heh, burada. İki dev takım Şampiyonlar Ligi'ndeki iki bin beş finali gibi bakalım olacak mı? Keyifli seyirler, söz spikerlerde.
Evet, hava müthiş. Rüzgar neredeyse sıfır. Güneşli bir gün. Güzel bir maç için mükemmel koşullar sağlanmış durumda. Bu göz kamaştıran ortam gerçekten görülmeye değer. Futbol takviminin en güzel günlerinden birinde olduğumuzdan şüphemiz yok. Tribünlerdeki coşkulu taraftarların enerjisine enerji katan hava, ses seviyesinin yükselmesine de katkıda bulunuyor.
San Siro'da maç başladı.
Keyifli bir gün bizleri bekliyor. Kırmızı siyah bürünen San Siro'ya büyük bir coşku hakim. İzlemesi keyifli bir karşılaşma olacak. İki büyük takımın mücadelesini izleyeceğiz.
Önemli neticeleri olmayacak mücadelede iki devin karşılaşmasını izlemek için bir aradayız ama normalde kulübedeki oyunculardan birkaçını sahada görme şansımızı düşününce heyecan artıyor, dinamik değişiyor. Bu oyuncular için neticelerin gayet önemli olduğunu söylemek mümkün. Bu da enerji seviyeleri ve genel isteklilik açısından iyi. Umarız rekabet tarzı açısından da iyi olur.
Gördüğünüz üzere ve şut geldi.
Rafael Leao dışarıya.
Başarısız bir deneme.
Ah be! Ne fırsat ama! Ne fırsat ama!
Alexander Arnold. Gravenberch. Aman kötü yakalandılar. Vuruyor. Savunma rahat bir nefes alıyor. Gravenberch. Alexander Arnold. Van Dijk. Szoboszlai. İleriye oynuyor. Pasını verdi. Chukwueze. Robertson. Van Dijk. Seri paslaşmalar. Yani bu da bir seçenek. Evet. Savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Araya girdi. Güzel hamle. Güzel bir pas geldi. Gakpo. İlerleyici Gakpo. Güzeldi ama istenen sonuç alınamadı.
Gakpo herkese özür borçlu. Uzun pas mükemmel bir fırsattı.
Şu ana kadar izlediğimiz kadar için ne söyleyebilirsin Müjdat?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Diaz. Gomez. Van Dijk.
Szoboszlai. Kontratak fırsatı. Gakpo. Chukwueze. İyi okudu. Etkili bir hamle. Salah. Defansın arkasına. Son vuruş. Gol geldi. Ve öne geçiyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Diaz kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı, geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Eşitlik bozuldu. bir sıfır.
Bir dinlesene. Stadın dört bir yanından destek tezahüratlarını duyabiliyoruz. Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Rafael Leao kötü yakalanıyor. Karar faul. Ve müdahale geldi. Szoboszlai. Gravenberch. Gomez. Gravenberch. Salah. Gravenberch. Aradan gönderiyor. Rafael Leao. Milan paslarla ilerlemeyi deniyor. Çok yükseklerden bir kafa. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Chukwueze. Emerson Royal. Sol kanada oynadı. Gravenberch. Van Dijk. Robertson başarabilecek mi? Abraham. Ve kendini yerde buluyor. Abraham nihayetinde istediğini alamadı ama kolay da pes etmedi.
Kendine güveni yüksek bir isim. Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Top boşta kaldı. Chukwueze. Chukwueze! Ve topu değerlendirebilir. Gravenberch. Alexander Arnold. Rafael Leao. Harika bir pozisyon. Büyük şans. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Ani bir kontratak şansı. Tempo yükseltebilirler. Gomez direkt oynadı. Karşı atak başladı. Defansın arkasına. Szoboszlai topu büyük hevesle aldı ama istediğini tam olarak başaramadı. Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Gabbia. Güzel bir şeyler mi geliyor sanki? Etkileyici paslar izliyoruz. Sola doğru bir top. Hareketli birini bulmaya çalışıyor.
Evet, ilk devreyi geride tamamlamak üzücü olabilir ama önümüzde daha koskocaman bir kırk beş dakika var.
Gomez. Gravenberch. Alexander Arnold. İlerlemenin yolunu buldu. Topa değil, rakibe müdahale etti. Faul. Jones. Abraham. Rafael Leao. Kıran kırana enfes bir mücadele. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma.
Ci sarà un minuto di recupero.
Ayağını uzatıyor. Gravenberch ön sezilerini devreye sokuyor. Etki... Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Heyecan dolu ilk devrenin ardından herkes ikinci devreyi sabırsızlıkla bekliyor.
Pek iç açıcı bir performans değildi açıkçası ama özünde daha iyi bir takım olduklarını hepimiz biliyoruz. Ayakları yere basan, kararlı bir futbol oynayarak istediklerini alabilirler.
Alvaro Morata sen gel ya. Ben de seni arıyorum. Bu kimmiş? Fofana. Mathieu Thiam. Tamam. Rafael Leao ile Chukwueze. Tamam. Yusuf Fofana sen çık abi.
Kim oynayabilir o kanatta? Bir dakika. Emerson. Şu adam çıksın. Benim adam girsin. Calabria. Hadi bakalım. İlk yarı bir sıfır Liverpool'un üstünlüğüyle.
Evet, hoca ilk oyuncu değişikliğini yaptı.
İki değişiklik geldi Milan'da.
Sostituzione per il Milan. Numero trenta, numero venti.
Yeniden birlikteyiz.
Lasciano il campo per il numero sette, Morata, il numero due.
Milan için henüz paniğe kapılacak bir durum olmasa da ikinci yarının başlarında gol bulamamaları durumunda düzen değişikliğine gitmeleri gerekebilir.
Van Dijk topu uzaklaştırıyor. Fofana. Çok önemli bir müdahale. Gravenberch ayak koydu. Top şutu gönderdi. Güzel vurdu tam kaleye. Hemen müdahale etti. Önü açık. Gakpo alçaktan gönderiyor.
Evet, farklı bir tutum izleyeceğiz gibi görünüyor. Belki mücadeleye taze bir enerji gelir.
Rafael Leao ortadan hızla ilerliyor. Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler.
Kaçınılması zor bir sonuç. Çok fazla trafik vardı.
Diaz skor tabelasına adını yazdırdı tabii ki. Emerson Royal. Emerson Royal. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Kullanacakları ikinci korner bu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Bir fark var. Beraberliği kovalıyorlar. Güzel mücadele etti. Diaz. Sağlam bir baskı. Adam eksikleri yok. Başta işler iyi görünmüyordu ama cesur savunma sayesinde paçayı kurtarmayı başardılar.
Müdahale de çok güzeldi. Getirdiği rahatlamada. Çok iyi hamle.
L'affluenza di quest'oggi è di ottantamilatrecentoquattordici spettatori.
Emerson Royal. Ah! Direğin yanından geçiyor.
Evet, büyük bir efor söz konusu. Bir de top kaleyi bulsaydı.
Gravenberch depara kalktı ve topu kaptırdı. Milan değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişiklik ve şut geliyor. Daha iyisini yapabilirdi. O da bunun farkında.
Nasıl desem, daha iyi kararlar verdiğini gördük.
Pasını verdi. Rafael Leao çabasının karşılığını aldı.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Salah topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Evet, şut şansı. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Fofana. Reinders.
Artık böyle oynanması gerekiyor. Tartışmaya kapalı.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Rafael Leao. Vururken aklında bunun olduğunu hiç sanmıyorum.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Robertson. Gravenberch. Jones. Gakpo. Alvaro Morata. Ayağını uzatıyor. Rafael Leao ne kadar istese de topu ağlarla buluşturamıyor. Müdahale hiç gecikmedi. Gomez. Alexander Arnold. Salah. Çok adamla kademeye geldiler. Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor. Taç kullanacaklar. Adeta şov yapıyor. Güzel vurdu. Bakalım ilk ve şut geliyor. Ah, boşa gitti.
Milan bu taktiği benimsemiş gibi görünüyor ama farklı bir strateji izlemeleri daha iyi olabilir.
Cambio di giocatori.
Gravenberch. Maçın kalan son on beş dakikası. Szoboszlai vites yükseltiyor. Etrafında kimse yok.
Pişman olabilecekleri bir taktik ama gol için verdikleri çabayı takdir etmek gerek.
Rafael Leao iyi oynadı. Tehlikeyi önlemeyi başardı. McAllister. Salah topu kapıyor. İlginç bir top geldi. Szoboszlai. McAllister. Diaz sağ oynuyor. Sol kanattan güçlü bir hücum. Alvaro Morata. Hedefini belirledi, ortayı açtı. Anlık tehlike uzaklaştırılıyor. Reinders ve müdahale geldi. Thiaw topu geri almayı başarıyor. Gakpo. Chukwueze. Vurdu, gönderdi. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Attenzione, un cambio.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Artık süreyi doldurmaya oynuyorlar ve sürenin de neredeyse dolduğunu söyleyebiliriz. Gomez. McAllister. Salah kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Rafael Leao. Skor tabelasına adını yazdırmaya kararlı ama bu sefer de olmadı.
Milan güzel fırsatlar yaratmaya devam ediyor. Birini değerlendirmeyi bile başarsalar hatırı sayılır bir ivme kazanacaklar.
Il quarto uomo indica due minuti di recupero.
Tekrar deneme şansı doğdu. Rafael Leao. Büyük şans. Szoboszlai.
Ve maç bitti. Çok gergin bir maçtı. İki takımı birbirinden ayıran tek pozisyon maçta topun filelerle buluştuğu an oldu. Tarafsız olan seyirciler için izlemesi ilginç, takımların taraftarları içinse deyim yerindeyse kafayı yedirten bir maç oldu. Bugün gördüklerin hakkında ne düşünüyorsun?
Teknik direktörün tünele kızgın kızgın gidişi takımın ne kadar tutuk ve gayretsiz bir performans gösterdiğini kanıtlar nitelikte.
Signore e signori, è il momento dell'estrazione di oggi.
Bugünlük bu kadar.
Tenete a portata di mano i biglietti ricevuti all'ingresso.
Herkese teşekkürler. İyi bir gün geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.
Benim için bir zevkti.
Efendim kazanan Liverpool oluyor. Milan sıfır, Liverpool bir. Yorumlarınızı, beğeninizi bekliyorum. Sağ olun değerli dostlarım. Bir sonraki videoda daha görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Bugün böyle iki bin beş yılının Şampiyonlar Ligi şampiyonu olan Liverpool'un Milan'la oynadığı o efsane maçı canlandırmak istedim. üç sıfır Milan'ın üstünlüğüyle giden maçta Liverpool'un bir anda peş peşe attığı üç golle üç üçü yakalayıp kupaya uzanmasının güzel bir hikayesini sizlere göstermek istedim. Burada da bu simülasyonda bu maçta da kazanan Liverpool oldu. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Sağ olun değerli dostlarım.